Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, çok sıcak havalarda böyle arıların kapağını açıyorsunuz. Arıları havalandırıyorsunuz. Havalandırmazsanız ne oluyor? Bu termokovan, bu kovan için bahsetmiyorum. Ee, mesela bu saç. Bakın saç. Üç katlı bir arı. Üçüncü kat boş. Havalandırma katı. İkisi dolu. Bakın arılara, sıcaktan hep böyle hayvanlar kendini dışarı atıyor. Kovanı serinletmeye çalışıyorlar. Görüyorum ben. Şimdi kestiler kapağı açınca ama burası komple doluydu. Burası komple doluydu. Kanat çırpıyorlardı. Buradan böyle komple buralar doluydu. Hayvan serinlemeye çalışıyordu. Şimdi kapağı açınca biraz düzeldiler. Bunu, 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 şu kovanımı, bir tane de karşıda var ağzı açık, o var. İki tane de üstte var. <clears throat> Nasıl abi sıcaktan biz bulanıyorsak, biz rahatsız oluyorsak sıcaktan, bu hayvanlar da maalesef rahatsız oluyorlar. Bu en son böldüğüm arım arkadaşlar. Ee, ne zaman böldüm ben bunu? yirmi beş gün falan oluyor diyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu sayma, altı çıta oldu. iki çıta bölmüştüm. altı çıta oldu. Ee, ana arı güzel. Güzel yumurtluyor. Başlamış yumurtlamaya. iki çıtadan bakın dört çıtayı şu an fulllediler. Bu çıta, bu çıta, bu çıta full bal yapmış arkadaşlar. Bal akım zamanına denk geldi. Allah'tan ana arıyı yetiştirebildim yani. Hani biliyorsunuz artık bu saatten sonra çiftleşen ana arıdan pek fazla bir hayır gelmez. Havayı görüyorsunuz arkadaşlar. Burası bugün inanın kırk iki kırk üç derece oldu. Geldim burada hayvancağızlar yazık garibim. Bakın size yemin ediyorum, şimdi kapağı açınca hayvanlar düzeldi. Buradan böyle komple komple gariplerim toplanmış buraya kanat çırpıyorlar. Kovanı serinletmek için. Normalde şu kovanın şurasında delik olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu kovan mesela. Bu termokovan. Burada havalandırma var. Burada burada. Bunu açıyorsun abi, hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyor arılar. Aynı şekilde onda da var. Karşıdaki kovanımda arkasında havalandırma kendim yaptım. Şu üsttekinde vardı.
Onu sökmek zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar. Şöyle kendimi de göstereyim. Selamünaleyküm. Bugünlük bu kadar yeter. Dediğim gibi abi. Bak. Belli oluyor mu terim? Şurada beş dakika çalıştım, ne hale geldim. Bir de bu hayvanları düşün kapalı. E diyorlar ki yok arı sıcağı sever bilmem. Ya geçin o işleri abi. Geçin o işleri. Bu havada hiçbir şey sıcağı sevmez. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.